Zoraki Koca yeni bölümüyle az sonra.
Yüreğim bana kalmışsa.
Türkiye'nin ilk omega üç D H A'lı büyüme küpü. İçim Smart.
Keşke giden her şey geri gelse. Vodafone'dan kuralları değiştiren bir ilk daha. Hesabını bilen tarifeyle renkli ekranlı, ince tasarımlı, Vodafone markalı bu telefonu sadece seksen dört Y T L'ye al. Vodafone paranı yedi Y T L'lik konuşma süresi olarak on iki ayda iade etsin. Telefon sana bedavaya gelsin. Vodafone, anı yaşa.
Arkadaş otomatiğe bağlamış, yerinde duramıyor. Avantajın varsa cep telefonu, ev telefonu, elektrik, su ve doğalgaz faturalarını H S B C Advantage'ınla otomatik öde. Sen de yirmi Y T L Advantage nakit puan kazan. E şimdi otomatikman ne diyoruz?
Avantajın varsa avantajın var.
dört yüz kırk dört sıfır yüz on biri ara, sen de faturalarını otomatiğe bağla.
Özel seri Clio Extreme. Daha çekici, daha sıra dışı.
Şimdi Shell de Maksimum'da. Anlaşmalı istasyonlarda Eylül boyunca tek seferde ilk yetmiş beş Y T L ve üzeri akaryakıt alışverişinize on Y T L Maxi puan hediye.
Hayat Maksimum'da.
Fashion by Marshall.
Meşgul ellere, usta ellere, hızlı ellere. Yeni E iki yüz Samsung'dan hayalinizdeki incelik.
Aylık Coğrafya ve Keşif Derginiz Atlas'ın ikinci özel sayısı Hürriyet'le geliyor. Özel olarak seçilmiş konulardan oluşan tam altmış sekiz sayfalık Atlas derginiz Hürriyet'le birlikte. Üstelik hiçbir ücret ödemeden. Hasankeyf'ten işçi fillere, Alaçatı'dan Mustafa Kemal'in Çanakkale'deki ilk dört saatine kadar pek çok özel konu. Pırıl pırıl fotoğraflarla hazırlanmış bu dergiyi sakın kaçırmayın. Atlas derginiz yarın Hürriyet'le birlikte herkese ücretsiz. Bayinizden istemeyi unutmayın.
Megane Sedan. Şimdi hem otomatik hem dizel.
Ses ses. altı bin Y T L'ye kadar kredi mi alacaksınız? İşte size H S B C'den süper bir rakam. Yüzde bir nokta kırk dokuz faiz oranı. altı bin Y T L üzerinde kredi isterseniz de yüzde yürü yürü mıymırık bir nokta altmış dokuz.
H S B C'den bütün çalışanlara süper rakamlarla ihtiyaç kredisi. Hemen başvurmak için kredi yazın kırk dört doksan dokuza yollayın.
Kurulduğumuzdan bugüne elli bin çalışanımız oldu. Hepsini de kendimiz yetiştirdik. O çalışanlar bugün yüzde kırk bir ile en büyük hissedarlarımız. Çok çalıştıkları için olsa gerek, bugün öz kaynaklarımız on milyar Y T L'yi aştı. İşimiz bizimle işi olan herkesi mutlu etmek. on yedi milyon müşterimiz olduğuna göre galiba başarılı da olduk. iki bin yılından bu yana yüzde dokuz yüz sekiz büyüdük. Ülkemizi de büyüterek. dokuz yüz yirmi yedi şubemiz var. Sadece karlı değil, karlı yerlere de ulaşmak için. Rakamlar bizim en büyük olduğumuzu söylese de şunu çok iyi biliyoruz. Bankacılık sadece rakam işi değil. İş, Türkiye'nin bankası olmakta. seksen üç yıldır.
Moda, eğlence, güzellik, lezzet, aşk, iş. Hepsi bu noktada. Kimsenin kayıtsız kalamayacağı, yatırımcısının uğru, Avrupa yakasının en havalı caddesi Bahçeşehir'de. Rutinlere takılma. Kapını aç, buluş onunla. Üçüncü Cadde. Yeni buluşma noktanız. Peynir yemediği günler geçmişte kaldı. Şimdi İçim Smart Labne var.
Anne çilekli.